Hepiniz hoş geldiniz. Ben Free Fire Dünyası'ndan Vasiyetname arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Bugün gördüğünüz gibi bir vasiyetname değil, dört tane vasiyetname karşınızda.
Sasuke diyor ben
Bugün bu kombinle arkadaşlar, yani aynı kombinden E Ç'e gireceğiz.
Ulan var ya.
Biliyorsunuz ki E Ç sezonu yenilendi.
Kuvara sen altın kaçsın lan?
Ee, biz de E Ç sezon yenilemesiyle beraber bir ustaya çıkalım dedik.
Kasmıyor.
Eğer ki bu video hoşunuza giderse videoya like atıp güzel de bir yorum yapıp abone değilseniz <laughs> abone olmayı unutmayın.
Fatih senin başka kombini yoktu lan, bu kombinden sıkıldım.
Destekleriniz benim için çok çok önemli. Her bir like'ınız bana bir destektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, hepinizi seviyorum. Cansınız. Ee, hazırsanız da videoya geçelim arkadaşlar. Artık yavaş yavaş oyunumuza başlayalım. Maşallah başladı. Vurduğum gibi de başladı. dört vasiyetname ile girdik şu an arkadaşlar.
<laughs> Adam hemen maça başladı.
Hemen şöyle M beş yüzümü aldık.
La Fatih kombini değiştireydim bari.
Huu, karşı full Arapmış lan. Ben mikrofonu
Adam
Bu yeni yeni gelen zırhı maşallah.
açamıyorum. Arkadaşlarla konuşamıyorum. Ee, ses gitmediğinden ötürü arkadaşlar.
Ya valla bu kombin nedir la Sasuke?
Ama kombin, ben Instagram'dan da yazdım kombini değiştir diye.
Yani orada mikrofonu açtığımda bilen bilir, ses size geri gelmez arkadaşlar. Benim sesim videoya yansımaz.
Sen niye yazıyorsun abi?
O yüzden onlar beni duymuyor ama biz onları duyarak oynayacağız.
Kombin ayakkabısıyla şapkasını değiştirmesi lazım. Üstünü de çok kırmızı gözükür.
Böyle yapalım.
Diğer seçkinleri kullansa bence daha iyi olur. Hatta altı seçkin değil. Hani böyle yap.
Oğlum niye?
Ay.
Oğlum az önce
Ay. Ye lan onu. Bitir.
kafa gitmiyor ya.
Helal. Kilini de aldı.
Bir dakika.
Bunlar da pusuyor. Neyse kit basmaya gerek yok. Yukarıda pusmuş.
Oğlum birisine denk gelseydi güzel olur ya. Bir dakika.
Vallahi hiç almadım. Bak yüz, yüz elli falan vurdum.
Ben kafa atamadım ya. Zoruma gitti şu an. Elim yapışıyor ekran aslında şu an. O yüzden atamıyorum da. Böyle ekran, yeni elimi yıkadım. Abdest aldım o yüzden. Yapışıyor elim. Oğlum şuna bana, bana bırakaydınız ya. Çakallar sizi.
Allah'tan aldılar ha.
Vahşiler vahşi. Bunlar vahşi çocuklar arkadaşlar. Bunlar öyle şey, baksana oğlum, bana istek atanlara bak. Yaşatmaz, vasiyetname, ölmüş yazar.
Ah lan A V M alamıyorum.
<laughs> Hayırdır oğlum yani. Che Guevara, Sasuke. Hep seçilmişler.
Ben çift A V M oynayamıyoruz.
otuz dokuz hasarım varmış be. Ne adamız be, ne YouTuber'ım be. Koskoca otuz dokuz e, hasarım var arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu sağ taraftan adam gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden o tarafa doğru yöneliyorum derken adam geldi arkadaşlar. Gelsene. Yat. Köpek.
Oğlum o adam benim. Vallahi tararım da vermem. Tararım da vermem yani şu adamı.
Double kill. Double kill.
Oğlum şu adamların haline bak. Ne yaptınız oğlum adama ya? Hiç acıma yok. Acıma sıfır arkadaşlar. Hemen şöyle muhafız al baba. Hadi gidelim. Haydi gidelim arkadaşlar. Abi çıkın önümden. İki tane kill aldım. Mükemmel arkadaşlar. Hemen şöyle yukarıya doğru uç moduna geçelim. Şuradan atlayalım. Zıp. Ya hak. Oğlum kafa git lan.
Nereye gidiyorsun?
dört kill. Çok taradım bunu da. Bir an böyle geldi. Onu hiç tahmin etmemiştim geleceğini. Şöyle alalım. Oğlum şunu full ya. Şunu ver. Bana bir tane yelek arkadaşlar. Yelek verin bana. Yeleksiz oynayamam. Zıp, zıp, zıp. Hemen akıyoruz. Gavre, gavramın deste xubada destemin. Gavre, gavramın deste xubada destemin. Men öldüm öldüm. Oo, Allah razı olsun Jaguar'a ya. Çok erken geldin Allah. Hadi oğlum şu maçı alın da video uzamasın, bir el daha atarız ya. Şu videoyu çok uzamadan
Niye oynayamıyorum abi?
çekersek maçı inşallah uzamaz. Uzamayacak. Gavre, gavramın deste kubde. Gördüğünüz gibi ölmemiş, e, ölmüş olmama rağmen hala oynuyorum arkadaşlar. Haydi.
Niye A V M oynuyor?
Bir dakika lan, biz mi bir kişi kalmışız? Ulan ölmüş yazar. Kurtarırsın sen, kurtarırsın kardeş. Kurtarırsın kardeş. Helal. Helal. İşte bu. İşte bu. Helal olsun kardeşime. Çıkın bakalım. Çık çık çık, bir el daha atacağız. Dört yıldız olmama bir yıldız kaldı. Evet, çok güzel. Hepinizin eline koluna sağlık arkadaşlar. Hazır verin lan. dört vasiyetname ile sonunda bir ace'le maçı kapattık. Gene bunu alacağım da inşallah kafa atabilirim bununla. Nedense hassasiyetim bozulmuş, bir türlü kafa atamıyorum. Ama telefondan da kaynaklı olabilir. Öyle de bir durum var. Hadi. Hop. Nerede lan bunlar? Gelsenize lan. Uy. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Uy acıdı mı?
Sağlı sollu vuruyorlar beni.
Senin canını acıdı bakayım.
Adam altta.
Oğlum ben tek başıma bıraktınız beni.
Biri şurada cam basıyor. Diğeri de şurada cam basıyor. Aa geldi. Sana doğru G on sekiz var.
Ananı s- Aaaa! Amla küfür etmek istemiyorum. YouTube'a atacağım. Ah ah ciğerim yanıyor ah. Ah ah. Ben biliyordum sana ne yapacağımı. Lo. Tekrar valla. Şansıma sokayım ya. Ulan gel de sövme ya. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Şuradaki V S K'yı alayım, belki tararım bunları.
Ne diyor? Sesi gelmiyor ki. Güzelim sarı bağlarlı kız söyler senin ağlar. Güzelim sarı bağlarlı vasiyetname vurur düşman ağlar. Kaç tane bombanız var lan? Oğlum nasıl ölmedi o lan? Yoksa düşmüş müydü? Allah Allah. Güzelim sarı bağlarlı kız söyler gelin ağlar.
Güzelim sınır bağlar, kızım gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asyan karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asyan karalar bağlar. De var mı? De var mı? Delalamen de var mı? Heviyamın. Ya ananın nikahı ya. Ya yeter abi ya. Gözünü seveyim kurtar beni kral. Allah rızası için kurtar beni. Oh çok güzel. Şu evin içinde biri var mı acaba ya?
Vasiyet, ben şimdi oraya sis bombası atacağım, geriye doğru kaç sen.
Hadi geliyor size doğru.
Bunlar nerede lan? Abi şu an istek atmayın. Ya siktiri git yani. Oğlum dur lan, bir yerinde dur lan. Ağam bizle eğlenir.
Diğeri de yukarıdaydı, haberin olsun.
Haydi. Hoppa Allah kafayı kurtardı.
Yok lan, geçmiş oraya. Bırak ace ace ace.
<laughs> Bu arada birisi ace yapacaktı galiba da ben ekmeğiyle oynadım. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Çıkın bakış. Sasuke şey yapalım. Ee, gelin donuma kadar alın. Bütün paramı onlara verdim zaten. Orada hasar olarak en yüksek değilmiş. İkinciymiş. Ah, şuradan birisi gelecek. Yat. Gel bak. Yat. İnek. Yat. Yat. Şurada birisi var. Tarayarak alırız kardeş. Tarayarak alırız kardeşim. Sen hayırdır oğlum, hayırdır ya. Ya sen hayırdır. Bizim ekibe siz kimsiniz oğlum? Burası bizim mahalle oğlum. Burası bizim mahalle. Harbi A N doksan dört de güzel silah ya. Seviyorum şu silahı.
Haydi. Haydi haydi. Şimdi ebesinin içinden geçeceğiz. Kaç tane bombamız? Bir tane mi bombamız varmış? Tüh, yazık oldu. Garibim kaçamadı da. Birisi buraya kaçtı da nereye gitti anlamadım. Niye kafa gitmiyor ya? <laughs> Çok güzel çaldım lan. Vallahi var ya çok güzel çaldım. Bir el daha mı atsak? Bir el daha atalım ya. Bir yirmi dakika falan olsun video. <laughs> Güzelim sarı bağlar le, gül söyler gelin ağlar le. Eyvallah kardeş. Görüşmek üzere. Güzelim sarı bağlar le, gül söyler gelin ağlar le. Bir kişi daha yok mu lo? Güzelim sarı bağlar le. Aa, pardon, biz yanlışlıkla ona istek attık. Dur lan, birine istek atayım. Kimse yok mu lan gelecek? dört vasiyetnameden üç vasiyetnameye düştük. Bence bitti diyor. Ne bitti? Yo. <laughs> Back by bot katılmak istiyor da. Kardeş seni tanımıyorum, oynayışını bilmiyorum. Mehmet geldi. Mehmet hoş geldin. Evet, başlıyoruz. Sormaya gerek yok. Delemen agır berdaye lo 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 lo. Tuğçe Anlı Apo Ferhat G B otuz dört. Pardon, G F B'ymiş. Açılışını hiç bilmiyorum. Neye göre bunu takmışlar? Hiçbir fikrim yok ki. Lo lo. Lo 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 lo.
O benim. O benim. Hayır, burada adam. Ananın nikahı ya. Adam bombayı... Yani anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Haydi kardeş. Hadi lan hızlı şekilde seriyi bitirek hadi. Çabuk çabuk çabuk. Güzelim sarı bağlar le le le. Kız söyler gelin ağlar le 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 le. Güzel. Aferin aslanıma. Güzelim sarı bağlar le le le. Vay le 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 le. Hasiyeteme ay le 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 di le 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 di le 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 le. Haskiyeteme. Kardeş kendimi kaybediyorum ya. Çok güzel şarkı söylüyorum abi. Lan biz dört kişi değil miyiz? <laughs> Şey ne yap? Deli daykan denge civanan te hamu cihan. Gel. Nerede bu? Deli daykan gel. Ya ananın nikahı ya. Yeter ya.
First blood.
Ya en gıcık olduğum şey bu ya. Birini düşürüyorsun hemen arkasından sen de düşüyorsun. Çok gıcık bir şey arkadaşlar. Ez de Ferhat'ım xavelatım herden xebatım Gerilamez navimin sercudi Dengemin ser Zagros rengemin ser gabar Daye zilaname Dili daykan denge civanan te bihamu cihan Gerilamez navimin sercudi Dengemin ser Zagros rengemin ser gabar Daye zilaname Ez de Ferhat'ım halatım.
Yo. Bak dedim de vuramadım. Şöyle basalım da biz öldük galiba arkadaşlar.
First blood.
Aynen biz öldük.
Double kill.
Oğlum yüz yirmi kafa yedin. iki üç tane de yirmi yirmi yedin, nasıl ölmüyor yani? Ah ah Garena, ah ah Garena, ah. Senin bu yalanların bitmiyor Garena, bitmiyor. Roja be bu bu canımın şirin. Roja be bu bık canımın şirin. Nava dilemen bu bekul birin. Nava dilemen bu bekul birin. Be avre vez bu bu maharedin. Benerina vez bu bu maharedin. Bana avana ret diye avedit. Bana Ya oğlum ben nasıl öyle böyle biliyorum lan?
Triple kill.
Sizin ben neyse. Neyse. Küfür etmek istemiyorum şu an. Yalnız şu an hiç maçı çevirecek halim kalmadı. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Şu an bittim, tükendim yani. Şuna bak lan, sıfır kill ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Vallahi de billahi var ya, adam böyle beni görmeden öldürüyor beni. Ah Garena, ah. Şakacı seni. Ama şurada birisi vardır ya. Vallahi bizim ekip var ya hiç tınlamıyor şu an. Şimdi buradan gittik ya, on tane orada bizi bekliyordur yani.
First blood.
Double kill.
Ya ananın nikahını ya.
Double kill.
Öyle bir şey olamaz ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı, <laughs> güzel de bir yorum yapmayı unutmayın. Şimdi diyeceksiniz lan bir video istedik diye de bütün her şeyimizi alamazsın. Cansınız, canosunuz, kalbinizi almam yeterli benim için. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize.